Çiftlik T V kanalından herkese merhaba arkadaşlar. İspençlerimiz e, artık bayağı bir büyüdü. Havalar da ısındı. O yüzden e, bunları kümese taşıyacağım artık. Bakın Brahmamız. Bir Brahmamız daha. Artık e, bunları kümeslerine taşıma vakti geldi arkadaşlar. O yüzden e, hem kalabalık oldukları için bayağı bir sıcak içerisi. Bakın. E, tek tek yakalayacağım ve kümeslerine götüreceğim. E, görüntülere oradan devam ederiz. Burası bu şekilde. Bakın eşiniyorlar arkadaşlar. Şu an herhangi bir ısıtıcı falan çalışmıyor arkadaşlar. Ama yine de çok sıcak içerisi. E, o yüzden e, götürmek gerekiyor artık bunları. Yerlerine de bayağı bir e, dışkı ve yem döktüler zaten. Altlık bayağı bir kalınlaştı. Evet, görüntülere e, kümesimizden devam ederiz. Şu an tek tek yakalayıp kümeslerine götüreceğim. Civcivlerimizi kafesimizden e, kümesimize taşıdım arkadaşlar. E, tek tek yakalaması biraz zor oldu ama yine de yakalayıp getirdim. E, en azından daha rahat bir ortamda e, dururlar. Orası kafesimiz biraz daha küçük gelmeye başlamıştı artık, dar gelmeye başlamıştı. Çünkü e, büyüdüler artık. E, sayı olarak da elli civarındalar zaten. O yüzden e, daha rahat, daha geniş bir ortamda bulunmaları onlar için e, daha iyi olacak. E, o yüzden e, buraya taşıma gereği duydum. E, kümesimizde e, belli bir süre durduktan sonra ispençlerimizi ayıracağım. E, light brahmaları, jükoshinleri hep ayıracağım. E, bir süre daha bu şekilde burada büyüsünler. Yemlerini, sularını koydum. E, onlar da uyum sağlamaya başladılar. Yem, iç, yem yemeye, su içmeye başladılar artık. E, birkaç gün içerisinde e, yabancılıklarını da üzerinden atarlar. E, daha rahat ederler burada.
Gündüz sıcaklık iyi ama geceleyin biraz e, hava e, ayaz oluyor, soğuk oluyor. O yüzden e, geceleyin biraz üşüyebilirler. Ama yine de kümesimiz naylonla kaplı e, bu kısım. O yüzden e, çok üşüyeceklerini de sanmıyorum. Onlar zaten akşam oldu mu birbirlerine sokulmaya başlarlar. E, birbirlerini de ısıtırlar. E, vitamin de vereceğim civcivlerimize. Çünkü yer değişikliğinde stresi azaltmak ve e, uyum sağlamalarını sağlamak için e, vitamin takviyesi yapmamız gerekir. Vitamin verdiğimizde streslerini üzerlerinden atarlar. Daha iyi uyum sağlarlar yeni yerlerine. Bu şekilde arkadaşlar ispencimize bakın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler, iyi seyirler.